Endonezya'da ne iş yapabilirim? Hangi işler para kazandırır? Doğru iş hangisidir? Bu tip soruları birçok yerde soran arkadaşlar için bu videoyu çekmek istedim. Hatta Endonezya'da yaşamayı düşünen, Endonezya'da evlenecek ya da evlenmese de Endonezya'ya yerleşip çalışmayı, para kazanmayı düşünen kişiler için bu videoyu hazırlayayım istedim. Daha önce aslında bir video çekmiştim. Fakat o çok fazla detaylı bir video değildi. Bu sefer insanların bakış açısını değiştirmeye yönelik bir video çekmek hedefim. İnşallah başarabilirim. Şimdi bugüne kadar hiçbir videomda istemediğim bir şeyi siz izleyicilerden isteyeceğim, ricada bulunacağım. Şimdi videolarımı çok fazla şikayet ettikleri için ve yani bazı videoları gizliye aldığım için maalesef videolarım insanların önüne düşmüyor, önerilmiyor, videolarım fazla izlenilmiyor. Bu video gerçekten çok anlamlı bir video olacak başarabilirsem ve eğer ki başarabilirsem de bu videonun birçok insana ulaşması gerekli diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten önemli bir video olacak. Bakış açısını değiştireceğim insanların. Çabalayacağım diyelim. Ondan dolayı lütfen bakın, hiç istemedim sizlerden ama bu sefer istiyorum. Bu videoyu lütfen beğenin, yorum yapın. Yani bir kalp atın, nokta A yazın, B yazın, bir şeyler yapın. Hype edebiliyorsanız hype edin. Yani bu videoyu lütfen önerilenlere düşmesine destek olun ki insanlar bu videodan faydalansınlar. Şimdi Endonezya'da en çok para kazandıran işlerden, mesleklerden, yani aslında ben sıralı gibi söyleyeceğim ama aslında sırası da yok ama olabilir de. Şimdi ilk sırada hangisi var? İlk sırada şubelik sistem var arkadaşlar. Endonezya'ya gidersiniz. Bir iş üzerine bir dükkan açarsınız. Kebapçı olur, kuru temizleme olur, aklınıza gelebilecek birçok şey olabilir. Açarsınız. Sonra Instagram'da, TikTok'ta bolca reklam verirsiniz. İşte maliyetiniz bir dükkanın şubelik açma maliyeti diyelim ki yirmi jutaysa kırk jutaya, elli jutaya şubelik satabilirsiniz. Gidersiniz yirmi juta maliyetinizle bir dükkan oluşturursunuz ya da bir tezgah oluşturursunuz. Güzel parayı, canlı parayı alır, cebinize koyarsınız. Köşeyi çok kısa sürede dönersiniz. İkinci sırada <clears throat> turistik bölge olan Bali'ye gidersiniz. Bali'de ucuz fiyattan, uygun fiyatlardan bir villa ya da bir ev kiralayabilirsiniz. Yani satın alabilirsiniz demiyorum, bakın kiralayabilirsiniz uzun soluklu. Sonra da onu günlük olarak haftalık, işte aylık müşteriye göre kat kat fazlasına kiraya verebilirsiniz. Bunun için de tabii ki interneti iyi kullanmanız gerekecektir. Reklamları iyi kullanmanız gerekecektir. Özellikle turistlere gider. Şimdi arkadaşlar, üçüncü olarak da Endonezya'ya gittiğiniz zaman evlenmek isteyen çok fazla insan var. Bu kişilere yardımcı olabilirsiniz. Rehberlik, danışmanlık. Gidersiniz, o kişilerin bütün evrak işlerini halledersiniz, evlilik işlemlerini halledersiniz. Onunla beraber, beraber hem gezersiniz hem de çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Kişi başına seksen bin, yüz bin gibi paralar kazanabilirsiniz. Masraflar hariç. Ayda iki kişi yapsanız yüz elli iki yüz bin lira temiz cebinizde olabilir. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Başka hangi işler yapabilirsiniz? Efendim, bir kafeterya açabilirsiniz. Bir kafeterya açtığınız zaman çok iyi bir yerde açtığınızda güzel müşteriler gelebilir. Çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Motosiklet satabilirsiniz, araba satabilirsiniz. Bunlardan da güzel paralar kazanabilirsiniz. Veyahut gerçekten iyi paralarınız varsa, güzel bir sermayeniz varsa arsalar satın alırsınız. Bu arsalara evler yaparsınız ve bu evleri atıyorum iki yüz jutaya maliyetiniz varsa üç yüz jutaya, üç yüz elli jutaya, dört yüz jutaya satabilirsiniz. Çok kısa sürede orada evlerde inşaatlar çok kısa zamanda olur. Güzel paralar kazanabilirsiniz. Tabii ki sizin bütçenize bağlı olarak da küçük tarz yapılar, büyük tarz yapılar, lüks yapılar yapabilirsiniz. Başka neler yapabilirsiniz? Türkiye, Endonezya arasında ticaret yapabilirsiniz. Baharat getir götür yapabilirsiniz, ithalat, ihracat yapabilirsiniz. Belki başka ülkelerden Endonezya'ya bir şeyler getirebilirsiniz ya da Endonezya'dan başka ülkelere ihracat gerçekleştirebilirsiniz. Açarsınız bir tane dükkan mı diyelim, yani bir imalathane açarsınız. Hani şu çok sevdiğiniz Endonezyalılar var ya, yere göğe sığdıramıyor. Hani bazıları çok seviyoruz filan diyorlar ya. Onlar gibi yapabilirsiniz. Bakın onlar şöyle yapıyorlar. Açıyorlar bir tane imalathane. Böyle para demeye böyle bir inşaat lazım. iki jutaya, üç jutaya böyle çalıştırırlar böyle. Canını çıkartırlar. Ondan sonra da dünyanın paralarını kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu arkadaşlar özellikle Endonezyalıları en çok düşünen kişilerdir. Siz de deneyebilirsiniz yani.
Bunun gibi birçok meslek dalı var. Çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Aslında çok fazla var da şu an aklıma gelmiyor ve bu videoyu da kısa tutmam gerekiyor. Şimdi videonun ilk bölümü bu kadar olsun. Şimdi ikinci bölüme geçelim sizlerle. Bakın arkadaşlar, siz de şimdi videolarda işte izliyorsunuz. Sağda solda yorumlar oluyor, insanlara soruyorsunuz filan. Size genel olarak klasik şeyler söyleniyor. Bunları tekrarlamama gerek yok. Herkes biliyor zaten. Şimdi bir de sizin ayrıca bir de sizin aklınıza gelen bazı işler filan var ya. Onları düşünmeyi bırakın arkadaşlar. Plan program yapmayı bırakın. Çünkü onları daha önce herkes düşündü ve yaptı ve yüzde doksan iflas etti. Para kazanamadılar. Kazananlar oldu mu? Hala da var mı? Evet var. Ama çok fazla değil sayısı. Bakın işte kebapçı açın gelin para kazanan. İşte o niyetle mesela gidiyor insanlar. Ondan sonra da işte orada bir kebap satışı falan oluyor. Biraz para kazanabiliyor. Ondan sonra diyor ki ben şubeler açacağım bilmem ne olacağım diyor. Aradan birkaç ay geçiyor. Bir yıl geçiyor. Bir bakıyorsun. Soluğu Türkiye'de alabiliyorlar. Çok alan var. Şu an yolda olanlar var. Yakın zamanda Türkiye'ye dönecekler. İşte bir kuru temizleme aç. Güzel paralar kazanabilirsin. Olabilir. Sen kuru temizlemeyi açtığın yerde nasıl bir yerde açacaksın, ne yapacaksın? Kebapçıyı nerede açacaksın? Nasıl bir yer? İnsanların maddi durumu, gücü nasıl? Bunlar gerçekten çok önemli. Ya da bir kafe açtın. Kafeyi açtığın zaman yani senin maliyetin ne olacak? O kafede kaça satacaksın? O insanlar oradan gelip alacak mı? Çok önemli detaylar var. Bakın bu detaylara hakim olmadan da kesinlikle bir iş yapmayın. Uyarıyorum ben sizlere. İş ne olursa olsun. Ya da nedir? Gidersiniz Tanang, Abanga, Pazar Senine. Oradan çok ucuza ürünler alırsınız. Ya da herhangi bir bölgede gümrüğün olduğu yerlerde ucuz ürünler bulabilirsiniz. Toptancılara ulaşabilirsiniz. Toptancılardan ürünler alıp bir dükkan açarsınız. Para kazanabilirsiniz. Belki giyim üzerine, aksesuar üzerine, inci boncuktu, aklınıza ne gelirse. Elektronik ürünler olabilir. İsterseniz bir bakkal açabilirsiniz, market açabilirsiniz. Kozmetik ürünler satacağınız bir dükkan oluşturabilirsiniz. Belki bir sinema açabilirsiniz. Belki bir spor salonu açabilirsiniz. Ya da organizasyon işlerine girebilirsiniz. Mesela üstadlar var orada. Ben bugün gördüm, bir arkadaş paylaşmış. Bir yerde bir söyleşisi var. Yani bir kompleks tutulmuş, orada bir söyleşi ve çok fazla insan gitmiş. yüz elli bin rupi giriş ücreti var kişi başı.
Böyle söyleşilerin olduğu, festivallerin olduğu yerlerde tezgahlar da tutabilirsiniz. Oralardan da para kazanabilirsiniz. Ama her yerde para kazanamazsınız. Bunun için de ya oraya gideceksiniz, yaşayacağınız bölge nasıl bir yer, fırsatları nelerdir, avantajı nedir, dezavantajı nedir, bunları kendiniz görmeniz, gözlemlemeniz gerekiyor. Eğer ki bunları yapmazsanız, insanların direkt olarak peşinen size söylediği gel, zengin ol filan diye yola çıkarsanız kesin batacaksınız. Şey yok yani onun. Batacaksınız. Çünkü birçok kişi gitti, restoran açtı, kebapçı açtı. Olmuyor arkadaşlar. Bakın ben eşimi Türkiye'ye getirdim. Önüne döneri de serdik, İskender'i de serdik. Sos yok mu diyor. Yani Endonezyalılar ne kadar güzel olursa olsun bazı şeyleri olmuyor. Hamur işleri çok iyi iş yapabilir. Ama işte dediğim gibi maliyetiniz ne olacak? Kime satacaksınız? Ne yapacaksınız? Bakın benim oturduğum yerde bir üniversite var. İsmini vermeyeceğim. Zenginlerin geldiği bir üniversite. Çok farklı insanların geldiği bir üniversite. Şimdi bu insanlar Endonezyalı değil de yabancı insanlarmış gibi bir kültüre sahipler, yaşama sahipler, yaşam tarzına. Bu insanlar Endonezya yemekleri yerine otantik yemekler, otantik ülkeler, yani merak ettikleri şeyler hep dışa dönük. Böyle yerler bulabilirseniz ve iyi paralar harcarsanız konu ne olursa olsun güzel paralar kazanma şansınız olabilir. Ama böyle bir durum yoksa, maddi durumu çok iyi olanların, insanların olduğu yerde değilseniz maalesef havlu atabilirsiniz. Yani hem cebinizden yersiniz hem de harcadığınız paralar pul olur gider. Yazık, günah olur. Şimdi diyelim ki açtığınız bir tane cost ya da işte hani bir bina, ev filan kiraladınız, cost yaptınız ya da işte bir hani pansiyon, hostel filan çevirdiniz. Çok iyi kovalamanız gerekir. İnternette çok kovalamanız gerekir. Arkadaş orada herkes bu işleri yapıyor. Bir çamaşırhane açacaksınız. Yani kuru temizleme açacaksınız. Siz açın diyelim ki olmayan bir yerde açtınız, güzel iş yaptınız diyelim. Peşinize mantar gibi bitecektir zaten bizim ülkemizde olduğu gibi. Takır takır açılacaktır filan. Ben biliyorum böyle bazı sokaklarda dört tane beş tane kuru temizlemeci var. Hepsi de boş duruyor yani. E bazı yerde de bakıyorsun yapıyor, iş yapıyor. Hani dükkana böyle hani dükkan olduğu belli değil. Ev midir nedir belli değil. Ama adamlar iş yapabiliyorlar yani. Nasıl iş yaptığın da önemli. Hizmetin nasıl? Bunlar da çok önemli. Bakın çamaşır yıkama işinde de çok detaylar var.
Verirsin çamaşırını üç beş gün sonra alırlar. Aynı günde farklı fiyat olur, bilmem ne olur filan. Bunda da aslında fırsat var. Ama gidip oraya görmeniz gerekiyor. Deneyimlemeniz gerekiyor. Gidin bir gün eşyalarınızı verin oraya. Bir deneyimleyin, bir bakın, bir izleyin. Çevre çok önemli, eşiniz çok önemli. Ondan dolayı şimdi mesaj geldi de onu şey yaptım. İnterneti kapatmayı unutmuşum. Şimdi arkadaşlar, uzun lafın kısası insanların sözleriyle yola çıkmayın. Büyük bir ihtimalle yani yarı yolda kalırsınız. Paralarınız ziyan olur, vaktiniz ziyan olur. Endonezya'da yaşamak da, Endonezya'da bir iş kurup bir düzen kurmak, yani yaşam olarak bir düzen kurmak da oraya alışmak, iş kurup da yine bir düzen oturtturmak, para kazanmak, bütün hepsi zaman isteyen şeyler. Sabır ister, zaman ister, para ister. Çünkü cepten yiyeceksiniz. Çok cepten para harcayacaksınız. Onun için iyi sermayenizin olması gerekiyor. Bakın benim oturduğum yerde, ana caddede, yani gerçekten çok işlek bir yerde dört beş tane kafe var. Farklı farklı kafeler falan var. Bir tanesi böyle üç dört katlı falan çok güzel iş yapıyor. Onun bir çaprazında böyle karşı çaprazında böyle bir yer var. İki katlı. Çok güzel iş yapıyor. Ama diğerleri üç dört tane daha var. Ne zaman geçsem önünden bomboş. Kimse yok. Neden olduğunu söyleyeyim mi? Birincisi yani dating kafeler diyebileceğimiz insanların buluşma yaptığı kafeler. Bazıları akşamları iş yapar, bazıları gündüzleri iş yapar. Konum çok önemli. Bu birincisi. Dükkanın şekli çok önemli. Gösteriş çok önemli. Ve ayrıca bakın bazı yerlerde fiyatlar da çok önemli. Öyle bazı detaylar var ki motorlarını koyacak, park edecek yeri yoksa oraya müşteri bile bulamayabilirsiniz. Yani çok fazla detaylar vardır. Bunları bilmeniz gerekiyor. Onun için de gidin, görün, araştırın, bakın. Ne iş yapacaksanız sonra karar verin. Gitmeden hiçbir şeye karar vermeyin. Peşinden iş yapmayın. Zarar edebilirsiniz. Yani ithalat ihracat yapmak isteseniz de gümrükte bazı sıkıntılar yaşama ihtimaliniz de vardır. Getireceğiniz ya da göndereceğiniz ürün öyle bir ürün olması lazım ki gerçekten size para kazandırsın. Bakın bir şey de öğrenmek istiyorsanız, ben de mesela gümrük konusunda böyle sağa sola tabii sorduğum şeyler de oldu. Gidin gümrüğe bizzat kendiniz sorun, kendiniz öğrenin. Elçiliğimizden, ticari ateşeden bilgiler talep edin. Gidin elçiliğimize, görüşün arkadaşlar. Bilgileri isteyin. Yani zaten büyük iş yapacak olanlar zaten gider yapar, konuşur, şey yaparlar.
Türkiye gibi düşünmeyin, insanların anlattığı gibi düşünmeyin. Orada her şey sizi zorlayabilir. Söylediğim gibi tekrar söylüyorum. En az bir yıl hem yaşam olarak hem evlilik olarak hem de iş olarak bir yıl çok zorlanacaksınız. Eğer Endonezya'da yaşayacaksanız çok zorlanacaksınız. Sinirleriniz çok yıpranacak. Eşinizle de sorunlar yaşayacaksınız. İşinizde de sorunlar yaşayacaksınız. Endonezya'da da sorunlar yaşayacaksınız. Yaşayacaksınız. Çok az bir insan bunları yaşamayabilir, yaşamamış olabilir. Ama büyük çoğunluğunuz bunları yaşayacaklar, tecrübe edecekler. Onun için her konuda hazırlıklı olun. Maddi, manevi, mental, psikolojik olarak kendinizi hazırlayın. Öyle yola çıkın lütfen. Umarım bakış açınızı değiştirmekte birazcık faydam olmuştur. Yani orada kebapçı olarak ben gideyim, şubeler açayım, bilmem ne yapayım filan diyenlerin çoğu dükkanı kapattı arkadaşlar. Tutmuyor. Bazı yerlerde maliyetiniz düşük olabilir ama çoğu yerde maliyetiniz astarı yüzünden pahalı olabilir. Yani siz maliyeti yirmi, yirmiye diye, yani yirmi lira diye konuşayım ben, anlaşılır olsun. Diyelim ki bir döner yaptınız, yirmi lira maliyeti var. Bunu yirmi beşe satarsanız ne kazanacaksınız? otuza satarsanız eh işte filan diyeceksin de hadi. Hadi otuza sattın diyelim. Yarısı maliyet olsun işte hani yarısı size kalsın diyelim. Duruma göre değişir tabii ki de hani kaba taslak. Şimdi oradaki insanlar otuz verip de otuz lira verip de sizden bunu alacak mı, almayacak mı? İşte burası çok önemli bir konu. Orada Endonezyalılar, Endonezyalıların istediği ağız damak tadında kebabı on beşe satıyorsa, yirmiye satıyorsa, siz otuza satıyorsanız sizden bazı günler alabilirler, sonra almayabilirler yani. Yaptığınız işi de çok iyi yapmanız gerekir. Özellikle hamur işi, bazıları işte şubelik falan dağıtıyor, pişmemiş pideleri dağıtıyorlar. O dükkanlar açılıyor üç beş ay boyunca. Hani çok sevdikleri Endonezyalılar var ya, açıyorlar şubeleri, tamam mı? Şubelikleri satıyorlar. Bu gariplerim de böyle dişinden tırnağından arttırıp böyle para biriktiriyorlar. Bir hayal, işte size de o hayali satıyorlar. Bir hayal onlara da satılıyor orada. Reklamlar dönüyor Instagram'larda filan. Sonra insanlar gidiyor şubelik alıyor. Hani son kurşunum dersin ya, son meteliğim dersin böyle. O paralarıyla gidiyorlar. Dükkan açıyorlar, iş kuruyorlar ya da tezgah. O tezgah olayları da var yani. Sadece dükkan olarak düşünmeyin. Sonra da iki ay, üç ay, beş ay batıyorlar arkadaşlar. Dükkanlar bir taraftan patır patır açılırken, yeni kurbanlar bulunurken bir taraftan da patır patır dükkanlar kapanıyor maalesef.
Bu sadece kebap olayında da değil, birçok şubelik olayında geçerli. Bazı yerlerde bazen soğuk çay satarsınız, para kazanabilirsiniz. Ama siz soğuk çay yerine çay üreten birileriyle irtibata geçerseniz ve bu kişilerden aldığınız çayın içerisine ekstra bir şeyler katıp güzel bir tat elde edip sonra da bunun şubeliğini dağıtırsanız güzel paralar elde edebilirsiniz. Hem şu hem şubelik üzerinden para kazanırsınız, hem de o ürünleri o şube açanlar, yani stand kuranlar filan, dükkan açanlar sizden o ürünleri alacaktır. Onlar üzerinden de para kazanırsınız. Bunun gibi çok şey var. Lütfen gidin. Bakın bu video yani size şu işi yapın, para kazanırsınız, zengin olursunuz videosu değildi arkadaşlar. Bir şeyleri anlayın, kendinizi kullandırmayın. Bizzat gidin. Çünkü herkesin parası farklı olacak, cebindeki parası. Herkesin düşüncesi farklı olacak. Herkesin e, deneyimi farklı olacak. Meslekleri farklı olacak. Ondan dolayı gidin, görün. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Karadeniz pidesi. Karadeniz pidesi beğenmeyen Endonezyalı yok. Lahmacunu hepsi beğenmiyor. Ama Karadeniz pidesini nereden baksanız hemen hemen hani hepsi beğeniyor diyebilirsiniz. Ya da işte kebap. Bakın Adana kebap, bilmem ne kebap, şu kebap, bu kebap, döner. Bunları herkes beğenmeyebiliyor. Ama köfteyi beğeniyorlar. Bizim Türk pilavını da beğeniyorlar. Yani gidip de kebap satarsanız o küçücük böyle lavaşlarda, tamam mı? Ufacık şöyle diyorlar. Bakın benim eşimin çocukları da var. Ben bir ara tezgahta işte hani satıyorduk, şey yapıyorduk. Yani çocuklara diyordum ki gelin yesinler burada, her gün gelsinler yesinler burada diyordum. Çocuklar bir geliyordu, iki geliyordu, gelmiyorlardı. Başka yerden yiyecek alıyorlardı. Dedim ki niye buradan almıyorlar? Gelsinler yesinler. Karınları doymuyormuş. Eşim öyle söyledi. E dedim iki yesin, üç yesin, beş yesin. Karnı doyurana kadar yesin. Yok diyor, illa pilav olacak yanında diyor. Pilavlı bir şey alıyor mesela. Pilavlı tavuk alıyor gidiyor başka bir yerden. Pilavlı balık alıyor. Bilmem ne alıyor. Yani bir şeyler alıyor. Başka bir şey alıyor. Datingler çok önemlidir. Sadece sevgili datingi değil, yani insan buluşmaları çok önemlidir. Bir kafe açarsınız. O kafenin çok büyük olursa Böyle uzun masalar oluşturabilirsiniz. yirmi kişilik, otuz kişilik gruplarla gelebilirler arkadaşlar. Böyle okul anneleri, okuldaki velilerin anneleri buluşmaları olur, arkadaş buluşmaları olur, şu buluşması olur, bu buluşması olur. O dükkan boş kalmaz. Ama gerçekten iyi bir yerse, güzel bir hizmet varsa, uygun fiyatsa, gösterişliyse para kazanabilirsiniz. Ne kadar kazanırsınız bilemem tabii ki. Ve öyle yerlerin dükkan kirası da pahalı olacaktır. Tabii ki bölgeye göre değişecektir. Ama ben şimdi Jakarta üzerinden düşünürsem, hani tamam her şey aşağı yukarı pahalı Jakarta'da ama öyle yerlerin kirası normalden kat kat fazla olacaktır. Bazı bölgelerde yer tutmaya çalışırsanız elli isteyebilir. Bazı yerlere gidersiniz yetmiş olur, yüz olur, iki yüz olur, üç yüz olur. Sadece de yiyecek üzerinde düşünmeyin lütfen. Birçok iş potansiyeli mevcut. Tarlasından, şunundan, bunundan. Yani şimdi siz diyebilirsiniz ki ben çiçek yetiştireceğim, çiçek yetiştireyim. Bogor ya da Bandung'a gitmeniz lazım ya da öyle bir havası olan yerlere gitmeniz lazım ki çiçek yetiştirebilmeniz için. Jakarta gibi böyle havası olan, bunaltıcı bir iklimi olan, çok aşırı sıcak ve nem olan yerlerde o çiçekler ne büyüyebilir, ne sebze büyüyebilir, üzüm büyüyebilir, ne de kokusu olur, tadı olur falan gibi. Onun için uygun bölgede uygun tarımı yapmanız gerekebilir. Birçok yapan iş, bu tür işi yapan insanlar var. Tabii güzel para kazandıklarını söyleyenler var. Söylemeyenler var. Bilmiyorum yani. Bir şey de kesin bir şey diyemiyorum. Fırsat, çok fırsat var. Gidin, gezin, bakın, fırsatları görmeye çalışın. Bakın cebinize bol para koyun. Yani fazladan para koyun cebinize. üç beş ay fazladan para koyun. Yani Endonezya'ya giderken hemen gideyim, hemen gideyim demeyin. Eşiniz, eşinizin ailesi de sizi sıkıştıracak. Hadi hemen gel, hemen gel diyecek. Öyle yapmayın. Acele etmeyin. Karşı tarafı da ikna edin. üç beş ay geç gidin yeter ki. Çalışın bir yerde ya da geliriniz varsa cebinize koyun. Birkaç ay gezin. Bakın. Deneyimleyin. Bir şey gördüğünüz zaman o zaman Bismillah deyip başlarsınız. Ya da işte böyle hiç videoları izlersiniz böyle, tamam mı? Açarsınız kebapçıyı, sonra bir bakışınız soluğu almışsınız Konya'da. Ya da gidersiniz Bali'ye, buradaki tası toprağı ne varsa tarağı satarsınız. Ev mev her şey gider. Ondan sonra da Bali'ye yerleşirsiniz. Bali'de ne danışmanlık yapacağım, ev satacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım, turizm yapacağım filan dersiniz. Sonra belli bir süre sonra hop Türkiye'ye gelirsiniz. Lan evde yok lan. Harbi ben nerede kalacağım lan?
Vay be, kiralar da çok pahalıymış diyebilirsiniz. Bir de bir şey daha söyleyeceğim son olarak. Yani şimdi buradan insanlara bakıyorum böyle bazı çoğunluk. Hani bir kısım insanlar böyle işte Türkiye'den hiç memnun değiller. Burada gülmeyen yüzler varmış, hayat çok zormuş, pahalıymış, falanmış, filanmış. Birçok şey söyleniyor. Özellikle Bali tarafında. Sonra da işte insanlara bir de orada biraz bir üstten bakma olayları falan da var oranın insanlarında. Diğer insanlara göre. Önce gidiyorlar kekleniyorlar. Tamam mı? Önce gidiyorlar kekleniyorlar. Videoları onlar da izliyor. Sonra kekleniyorlar. Bunlara iyi bir operasyon yapıyorlar. Ondan sonra da böyle işte onlar da yok şöyle yok böyle filan deyip çıkıyorlar. Valla kusura bakmayın arkadaş yani. Sonra da ne de bir de şu da var. Yani bir liralık şeyi üç liraya beş liraya orada satmaya başlıyorlar. Hizmet satıyorlar, ev satıyorlar, şunu satıyorlar, bunu satıyorlar. Oturum satıyorlar. İşte bir liraysa beş lira, üç lira, yedi lira falan. Arkadaş hani burası çok pahalıydı. Hani burada enflasyondu, şuydu, buydu, çok şöyleydi, böyleydi. Yok insanlar kötüydü. Yok işte şuycuydu, buycuydu falan diyorsunuz. Lan oraya gittiniz. Buradan beter ettiniz yani. Bakın burada kötü olan sizin zihniyetinizde olan insanlar ve o insanlar şimdi maalesef o taraftalar. Gidin aynaya bakın, kendinize kızın. Başkalarına kızmanıza gerek yok. Bakın burada Türkiye'de hayat ne kadar zor olsa da insanlar hiç de sizin gibi düşünmüyorlar yani. Kusura bakmayın. Evet, herkes farkında. Türkiye'de hayat şartları zor, bazı şeyler iyi değil filan ama kusura bakmayın, sizin gibi ülke nankörü de değil. Diyorum. İnşallah kafanızda bir şimşek çaktırabilmişimdir. Bir şeyleri artık uyandırabilmişimdir. İnşallah ya. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.